Yüz yogası tek başına işe yarar mı? Tam da bu konuyla alakalı birazcık daha sizlere özellikle soru işaretlerinizi cevaplandırmak istedim. Yüz yogası tek başına işe yaramıyor. Özellikle yüz yogasını birazcık daha aslında destekleyici bir yöntem olarak düşünebiliriz. Özellikle bizim odaklanmamız gereken nokta aslında yaşam tarzı alışkanlıklarımız. Yaşam tarzı alışkanlıklarımızdan da kastım daha çok aslında uyku düzeni, egzersiz, sağlıklı beslenme alışkanlıkları, belki de tolere edebileceğimiz türden beslenme alışkanlıklarını hayatımıza almak gibi bir takım kriterleri barındırıyor aslında. Tabii ki bunun dışında e, pozitif düşünceyi ve pozitif duyguları hayatımıza alırsak, çünkü pozitif duygular bizi birazcık daha yumuşatacak, birazcık daha akışkan hale getirecek duygulardır. Negatif duygular da bizi biraz daha sertleştiren, katılaştıran, gergin kılan, o çizgileri daha da derinleştiren ve derinleşmesine neden olan duygular diyebilirim. Aslında e, her şey tabii ki genetik değil ve biz bunu zamanla kendi kendimize yaptığımız ve belki de alışık olduğumuz o yaşam tarzı alışkanlıklarıyla birlikte birazcık daha o yaş alma hızını arttırabiliyoruz. Benim daha çok aslında atölyelerde de biraz daha dillendirmeye çalıştığım şey yaşam tarzı alışkanlıklarımızın birazcık üzerinden geçebilmek, farkındalık kazanmak ve bu farkındalıklarla birlikte hayatımızın birazcık daha yeniden formatlanmasına yardımcı olmak. Tabii ki buna özellikle vesile olacak şey yine kendi niyetimiz, kendi isteğimiz ve hedefe doğru yol almamız olacaktır. Eylem halinde olmak olacaktır. Şimdi